Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Tekrar çok fazla uzatmayacağım lafı. Aslan, Koç ve Yay burçları için şu anda almanız gereken mesaj nedir? Kısaca bir buna bakacağım. Burçları tek tek de değerlendirebilirdim ancak izlenir mi çok fazla bilmiyorum. O yüzden eğer bu şekilde bir talep oluşursa şayet önümüzdeki ay için bunu yapabilirim. Şu anda almanız gereken mesajlar nedir? Buna bir bakalım. Diğer burçlar için de, gruplar için de yapmayı düşünüyorum. Yükseleniniz, güneş burcunuz ateş grubundan olabilir.
Arkadaşlar kendi yaşamınızın dışında kalmışsınız siz bir süredir. Bir süredir bu durumu yaşıyorsunuz.
Şimdi şöyle bir şey var. Haddinden fazla konuyu, haddinden fazla sorunu bir süredir kendinize gerçekten yük ediyor olabilirsiniz. Artık bunları kaldıramayacağınız bir hale gelmiş olabilirsiniz. Özellikle duygularınızı, yani duygularınızı bir kere kontrol etmekten bir vazgeçin. Duygularınızı birazcık daha özgür bırakın. Daha kendinizi bir rahat bırakın açıkçası. Bu aralar ve önümüzdeki atıyorum bir haftalık süreç içerisinde güven problemleri yaşayabilirsiniz. Yani haddinden fazla bir öfke hali sizde oluşabilir ama bu öfke hali daha çok güvenle alakalı. Yani etrafınızdaki insanlar bu konuda eğer bir ilişkiniz varsa aynı şekilde, yani duygusal olarak dediğim gibi çok fazla bir kontrol hali görünüyor sizde. Kendinizi kesinlikle kendiniz için rahat bırakmalısınız. Yani bu sizi artık çok fazla zorluyor. Açıkçası etrafınızdaki insanların biraz şöyle diyeyim, külfetini üstünüze almışsınız. Bunu fark etmeye başlamışsınız. Yani birazcık daha artık böyle olayların dışında kalıp nasıl aslında dışındasınız da sadece bir tık daha kendinizi geriye çekmeniz gerekiyor. Yani olayları biraz daha kendi tarafınızdan, kendi iyiliğiniz için, kendiniz için yorumlayın. Yani insanların, herkes sizin yaptığınız şeyleri karşınızdaki insanlar da yapabilir. Sen dur ben hallederim. İşte yok, yani kendinize bir şeyleri yük etmeyin artık.
Bu sizi fazlasıyla zorluyor. Özellikle duygusal olarak sizi çok fazla zorluyor. Ve bu sizde öfke yapıyor. Bunun farkında bile aslında değilsiniz tam olarak. Genel bir okuma bu arada, ne çıkarsa onu söyleyeceğim. Eğer ilişkilerle alakalı çıkarsa bunu söylerim. Parayla alakalı ya da sağlıkla alakalı. Aslında hepsini biraz biraz yorumlamaya çalışacağım. Herkes neyi alması gerektiğini biliyor zaten. Şimdi duygusal konularda bir kere bunu gördüm, hemen bir söyleyeyim. Şanslı bir duruma gireceksiniz. Sadece dediğim gibi paranoyalarınızdan birazcık böyle uzaklaşmaya çalışın. Yani kendinizi rahat bırakmaya çalışın. Bunun için bir çaba sarf edin. Özellikle ikilemde kaldığınız konularla alakalı yeni kararlar alacağınız bir süreç var sizin için. İstediğiniz şeylere, az önce dediğim gibi istediğiniz şeylere birazcık kendiniz için odaklanın. Yani ne istediğinizi aslında biliyorsunuz ama bir şeylerle, yani sürekli etrafınızdaki insanlarla, etrafınızdaki olaylarla uğraşmaktan artık böyle hani kendinizi bir kenara atmışsınız. Ve duygusal olarak da aslında burada bir açlık hissi yaşıyorsunuz. Duygusal bir açlığınız var. Yani kendi etrafınızdaki fırsatları bile göremiyorsunuz. Bir şeylere sürekli olarak bir emek veriyorsunuz ama pek fazla da karşılığını alamıyorsunuz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Özellikle duygusal konular, yani aşk hayatı için dinleyen insanlar varsa, bir süredir hayatına birisi girsin, yeni birisi olsun ya da bir küskünlüğü varsa, bir memnuniyetsizliği varsa ve bununla alakalı bir beklenti içerisindeyse kısa bir süre daha beklemesi gerekiyor. Beklediğiniz şeylerin karşılığını alacaksınız, almayacak değilsiniz. Sadece kısa bir süre daha sabır göstermeniz gerekiyor. Ama paranoyalarınızdan birazcık sıyrılın derim ben. Biraz daha kendinize odaklanın. Gerekirse kendinizi bir süre inzivaya, böyle biraz daha yalnız kalmaya çalışın. Biraz daha kendinizi toparlamaya çalışın. Yorgunluklarınızdan bir uzaklaşın. Etrafınızdaki olaylardan biraz sıyrılın. Bir kendinizi böyle bir inzivaya çekin. Bir değerlendirin. Kendi istek ve arzularınız için önünüzü görmeye çalışın. Dediğim gibi burada kararlar alacağınız görünüyor zaten.
Özellikle ikilemde kal. Bakın burada da zaten etrafınızdaki insanlar tarafından ya da bu sizin birebir, şimdi birden fazla insan, bireysel bir okuma olmadığı için herkes lütfen kendine uyanı alsın. Bir süredir bir baskılanma hali, bu özellikle kendi istediğiniz şeylerle alakalı çok fazla bir baskı hali görünüyor burada. Ama dediğim gibi burada bakın bir süreç sizin için bitecek. Yani artık bunun için kararlar alacak ve yeni başlangıçlar yapacaksınız. Zaten bunun da siz böyle bir süredir ikilemini açıkçası yaşıyorsunuz. Yani tam olarak ne yapmanız gerektiğini belki bilemiyordunuz. Bakın duygusal konularda az önce tekrar belirttiğim gibi özellikle bekle, yani küs olur, ayrı olur ya da atıyorum artık hayatıma birisi girsin isteği içerisinde olan, potansiyellerin, yani etrafındaki olasılıkları bile görmemiş olan insanlar için söylüyorum bunu. Birazcık daha kısa bir süre daha sabretmeniz gerekecek. Burada beklediğiniz şeylerin karşılığını alacaksınız. Yani bir şeyler yaptım ettim de hani ne oldu ki şimdi falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama alacaksınız, bunun karşılığını alacaksınız. Sadece bunun bir zamanı var. Yani biraz daha beklemeniz, bazı şeylerin biraz daha olgunlaşması gerekiyor açıkçası. Özellikle girişimlerde bulunmak istediğiniz konularda, yani burada kendi kabuğunuzdan da çıkmanız gereken bir süreç var sizin için. Süreçten ziyade yani alacağınız kararlar birazcık da bununla alakalı olacak. Özellikle şunu da söylemem gerekiyor. Bir süredir mesela öğrenmeye çalıştığınız bir şeyler olabilir. Ay, telefonum çalıyor. Bir süredir öğrenmeye çalıştığınız ama edinemediğiniz bilgiler olabilir. İşte atılım yapmak istediğiniz, girişmek istediğiniz konular olabilir. Bunlarla alakalı olabilir. Kararlarınız bunun, yani dediğim gibi herkes kendine uyanı alsın lütfen. Bunlarla alakalı bir mücadele, bir süreç sizi bekliyor. Yani burada bir atılım gerçekleşecek. Özellikle bakın kadersel tanışmalar, kadersel karşılaşmalar, ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz. Yani size hitap eden bir insanla karşılaşabilirsiniz. Burada zaten duygusal bir teklifin, aşk hayatıyla alakalı burada güzel gelişmelerin olacağı görünüyor ve bunlar birazcık böyle kadersel durumlar olacak.
Korku ve endişelerinizden bakın uzaklaşacaksınız. Yani kaygılarınız, dediğim gibi paranoyalarınız şu an biraz olabilir. İşte beklediğiniz şeylerin karşılığını ya da emek verdiğiniz konuların karşılığını alamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada artık bu tür yanılgıların biteceği görünüyor. Özellikle bakın aranıza şüphe, endişe ya da üçüncü kişiler, üçüncü olay, yani farklı olaylar da olabilir. Sizin dışınızdaki olaylar da olabilir bu. Burada sizin için bir süreç bitecek açıkçası. Evet, özellikle şunu söyleyeyim size. Aklında şüphesi, endişesi ya da aramıza üçüncü bir insan girdi diyorsanız, evet burada bu konuyla alakalı güzel gelişmeler alacaksınız. Yani aklınızda bir insan varsa, aranıza bir başkası girdiyse şöyle bir şey olabilir. Bu insan size özlem duymaya başlayacak. Yani geçmişe dair özlemleri biraz artmaya başlayacak. Anlatabiliyor muyum? Yani dediğim gibi arkadaşlar, burada kendinizi uyana almanız gerekiyor. Çünkü bireysel bir okuma değil bu. Evet, güçlü bir enerji. Kafası biraz karışık. Bu insanın kafası biraz karışık. Ancak sizinle bir şeylere yeniden size hak ettiğiniz değeri vermek isteyecek. Yani hayatınızda, geçmişinizde böyle bir insan varsa bu tür bir durum yaşayacaksınız. Eğer hayatınızda bir insan yoksa da dediğim gibi karşınıza çıkacak yeni bir insan görünüyor. Ve burada aşk hayatınızla alakalı olarak da güzel gelişmelerin olacağı görünüyor. Kartların enerjisi bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz, uyumlandığınızı düşünüyorsanız herhangi bir şekilde benimle etkileşime geçebilir, abone olabilirsiniz, videomu beğenebilirsiniz. Destekleyen, desteklemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi diğer gruplarda inşallah sırasıyla gelecek. Hoşça kalın.